Sırada özel bir röportajımız var değerli izleyenler. Son zamanlarda bakanlığın iptal ettiği konserleriyle gündeme gelen piyanist Fazıl Say iki özel konser için Enka'da sanatçı yeni albümü Say Plays Say'ı ve son çalışmalarını bugün sanat mikrofonlarına anlattı.
Fazıl Say Atatürk için çaldı. Dünyaca ünlü piyanistimiz dün akşam Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının 76. yılında sahnedeydi.
10 Kasım günündeki bu konserde Atatürk için konseri veriyorum. Kendisi aydınlık bir yolda bizler için, sanatçılar için çok önemli adımlar attı. Zaten kendisinin sözüdür. Müziksiz bir hayat olmaz, hayat zaten müziğin kendisidir der. Biz müzisyenler ona müteşekkiriz. Dolayısıyla bu anmada ben kendi eserlerimi Atatürk için çalacağım.
Say bu konserle kendi eserlerinden oluşan solo albümü Say Plays Say'ın lansmanını da gerçekleştirdi.
Bu albüm benim piyano eserlerimin derlenmesi. Takip eden sanatseverler bilir bazılarını. Kara Toprak Aşık Veysel'in anısına veya Kızım Kumru için yaptığım Kumru isimli bir parça, Nazım Hikmet Oratoryosu'ndan bir parça. Kimi dinleyiciler benim konserlerin sonunda caz parçalarıyla bis yaptığımı bilir. Türk Marşı üzerine Mozart'ın ya da Dede Efendi'nin Gül Nihali gibi. Onlar da bu CD'de var.
Sanatçı uzun bir Uzak Doğu turnesinden de yeni döndü.
Japonya'da uzun bir turneydi, 8 konserlik. Daha sonra arkasından bir de Çin'de konser vardı. Ben 20 yıldır her yıl gidiyorum ve çok memnunum Japonya'da. Her yıl bir turnem olur.
Fazıl Say, Belçika Ulusal Orkestrası'nın siparişi olan 1914 konulu eserinden de söz etti.
Belçika Ulusal Orkestrası Birinci Dünya Savaşı'na katılmış ülkelerden her birinden bir besteciye bir eser sipariş etti. Benim eserimin konusu Birinci Dünya Savaşı'nda bir Türk penceresinden bakmak. İstanbul Erkek Lisesi'nin 16-17 yaş grubu küçük çocuklar öğrencileri savaşa yollanır ve hiçbiri geri dönmüyor. Bunun üzerine bir de o çocukları düşünerek bir ağıt bestelemek istedim. İlk kez çalınacağı tarih 21 Kasım 2014 Brüksel'de.
Fazıl Say bu akşam da bambaşka bir klasik müzik repertuarıyla Enka Kültür Sanat Buluşmaları kapsamında dinleyiciyle olacak.